Ortaklarımıza bunu duyurmak istiyoruz. Bunun ne kadar hayırlara vesile olduğunu anlatabilirsek devamı gelir. Sadece burası için düşünmeyin, tüm deprem bölgesine. Onun için onların bize gönderdiği de bir mesaj var. Onu da okuyacağım ki daha sonra biz tercümesini, zaten onlar da İngilizce geldi, Türkçesini okuyacağım.
Tamam, böyle daha iyi.
Gir oraya.
Öncelikle ben şahsım adına temsil ettiğim Uluslararası Rotary 2430 Federasyonu adına hepinize teşekkür ediyorum.
Pınar, yaklaşın. Kendinize göre.
Bugün bir araya geldik. Sevgili başkanıma, Ziraat Odası başkanımıza, muhtarımıza, tüm dostlara ve Rotaryen dostlarıma, sevgili geçmiş dönem guvernörü Murat Öz'e, sevgili Beysukent Rotary Kulübü'nden dostlarımıza ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu Murat Guvernörüm, bu projeyi gerçekleştirirken küresel bağışlarla bu rakamlara ulaştık sevgili dostlarım.
Geçin geçin görün.
Tayvan'dan paydaşlarımız var. Uluslararası Rotary 2440 bölge, yani İzmir Federasyonu'ndan paydaşlarımız var. Kulüplerimizin isimlerini görüyorsunuz. Bunun devamının gelmesini diliyoruz. Bunun hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Uluslararası Rotary'de Tayvan'daki dostlarımızın mesajını iletmek istiyorum size. Değerli konuklar, Taipei Lungmen Rotary Kulübü adına sizi küresel bağış projesinin başarısından dolayı tebrik ediyorum. Sürdürülebilir büyükbaş hayvancılık girişimi yaşadığımız büyük depremin ardından Adıyaman için bir umut ışığı oluyor. Bu proje aracılığıyla gebe düveler ve temel hayvancılık eğitimleri sağlayarak yerel çiftçileri güçlendirmek en büyük amacımız. Tayvan ve Türkiye, Asya'nın karşıt uçlarında yer almasına ve birbirinden uzak mesafelerde bulunmasına rağmen bu proje iki toplumu birbirine yaklaştırmaktadır. İhtiyacı olanlara yardım etmek konusundaki ortak kararlılığımız uzak mesafelerdeki bile dostluk ve kardeşliğin artmasına vesile olmaktadır. Katılan herkese teşekkür ediyorum ve bir kez daha tebrik ediyoruz. Devamını diliyoruz. Tayvanlı arkadaşınız Huan. Yine bu projeye çok büyük destek olan Tayvan'daki dönem guvernörümüz Gordon'dan bir mesaj var. Bu bağışın büyük bir bütçesi sadece 23 bin doları bu dostlardan geldi. Değerli kardeşlerim, bugün şahsen yanınızda olamasam da bu anlamlı gün için 3523 numaralı Rotary bölgesi adına bu sözleri paylaşmaktan onur duyuyorum. Şubat 2023'te Adıyaman'da meydana gelen birçok canımızı alan, hayvancılık sektörü ve yerel geçim kaynakları ağır şekilde etkileyen yıkıcı depremden etkilenen çiftçilere en derin taziyelerimizi ve desteğimizi sunuyoruz.
Zorluklara rağmen topluluğun gücünü ve Rotary ortaklığımızın kararlılığını gördük. Bugünkü tören, küresel bağış projemiz olan sürdürülebilir hayvancılık girişiminde önemli bir dönüm noktası. 35-23 bölge tarafı dönem guvernörümüz Gordon'dan bir mesaj var. Bu bağışın büyük bir bütçesi sadece 23 bin doları bu dostlardan geldi. Değerli kardeşlerim, bugün şahsen yanınızda olamasam da bu anlamlı gün için 35-23 numaralı Rotary bölgesi adına bu sözleri paylaşmaktan onur duyuyorum. Şubat 2023'te Adıyaman'da meydana gelen birçok canımızı alan, hayvancılık sektörü ve yerel geçim kaynaklarını ağır şekilde etkileyen yıkıcı depremden etkilenen çiftçilere en derin taziyelerimizi ve desteğimizi sunuyoruz. Zorluklara rağmen topluluğun gücünü ve Rotary ortaklığımızın kararlılığını gördük. Bugünkü tören, küresel bağış projemiz olan sürdürülebilir hayvancılık girişiminde önemli bir dönüm noktası. 35-23 bölge tarafından bağışlanan 23 bin dolar çok sayıda gebe düvenin satın alındı ve bu düvelerin bugün Adıyaman'da düzenlenen törenle ailelere teslim edileceğinden duymaktan memnuniyet duyuyoruz. Bu düveler umudu, dayanıklılığı ve geçim kaynakları yeniden inşa etme şansları simgeliyor. Et ve süt üretiminin yeniden canlandırmasına yardımcı olur ve ekonomiyi canlandıracak. Çiftçilere modern hayvancılık teknikleri konusunda eğitim vererek toplulukları uzun vadeli başarısını sürdürmek istiyoruz. Bu çabaya öncülük eden Rotary Bölgesi 2430 bizim bölgemiz ve Beysukent Rotary Kulübü'ne yürekten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Geçmiş dönem guvernörümüz Murat Öz'e, geçmiş dönem başkanımız Enzo ve uluslararası ortağımız 3503 bölgesi Lungmen Rotary Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu işbirliğinde liderlikleri ve bağlılıklarından dolayı dönem guvernörü Kerem Muradi ve geçmiş dönem guvernörü Emre Öztürk'e özel bir teşekkür borçluyuz. Adıyaman'a umut ve fırsat getiren bu ortaklığı sürdürmek ve ileride gebe düve sayısını arttırarak daha çok bağışta bulunmak istiyoruz. Bu topluluğun daha iyi bir geleceği birlikte inşa edeceğine inancımla size hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Uluslararası Rotary 2024-25 dönem Bölge 35-23 Guvernörü Gordon. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Başkanım, bir şeyler söylemek isteyecek misin?
Evet, öncelikle hoş geldiniz tekrar. Büyük felaketin olduğu 6 Şubat tarihinin ilk gününden bugüne Rotary kulüplerinin isimlerini pek bilemiyoruz ama bölgesini 2430, 2440 gibi Rotary Kulübü'nün dünyadaki bütün kulüp üyelerine tüm Gölbaşımız adına depremin birinci gününden bugüne kadar bize oldukları bütün desteklerden dolayı tüm Gölbaşımız adına sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
2400.
Bugün de yine çiftçilerimize destek olmak amacıyla 11 adet düvenin dağıtımını gerçekleştiriyorsunuz. Sizlere tüm ilçe adına, tüm muhtarlarımız, köylümüz adına, sevgili Ziraat Odası Başkanımız adına sonsuz şükranlarımızı sunuyor. Teşekkür ediyoruz desteklerinizden dolayı. Sağ olun.
Başkan bir şey diyecek misin?
Bir mesaj da sizden sonra, pardon, bir mesaj da İzmir Bölge Guvernörümüzden var. Buyurun <coughs> Sayın Başkanım.
Hemen onu da okuyayım.
Atıf gelsin.
Başkanımın dediği gibi 6 Şubat'tan bu yana biz tabii ki sizlerle yeni tanışıyoruz ama Ferit Başkanımla ilk günden beri istişaredeyiz, görüşüyoruz. Rotary grubu olarak Gölbaşı ve Adıyaman bölgesinde hiçbir zaman için elimizi çekmediniz. Her konuda yanımızda oldunuz. Çiftçilerimizin, esnafımızın, okullarımızın, eğitim camiamızın her konuda yanında oldunuz. Ayrıyeten tekrar teşekkür ediyoruz. İlgili alakanızdan dolayı sizlere tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. İzmir bölgemiz geçmiş dönem Guvernörü Ayda Özer'in bir mesajı var.
Hemen okuyorum mesajını. Yaşam kesintiye uğradığında umut en tutunduğumuzdur diyor Ayda Başkanımız. Umut varsa hayat devam eder. Yaşamı devamlı kılabilmek için mucizelere inan, mucizelerin de mümkün kıldığı bir proje. Çiftçimize, Adıyaman halkına desteğimiz devam edecek. Hep yanınızdayız diyor. Geçmiş dönem guvernörü Ayda Özeren.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.